Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. Konuşmaya başlamadan önce güzel bir misafirimiz var. Onunla sizinle tanıştırmak istiyorum.
Merhaba herkese, ben Zerda. Bugün Derin'e yardım etmek için konuk olarak katıldım videoya.
Evet, küçük bir alkış alabilir miyiz? Evet. Şimdi bugün ne yapacağız?
Resim çizeceğiz.
Peki sonrasında?
Gözlerimiz kapalı üç renk seçeceğiz ve resimlerimizi o renklere göre boyayacağız.
Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım.
Başlayalım mı?
Ne istiyor ya?
<laughs> Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi resimlerimize başlamadan önce tek tek gözlerimizi kapatıp boyalarımızdan seçeceğiz.
Şimdi
Şurada keçeli kalemlerimiz ve kuru boyalarımız var.
ben buna başlayacağım.
Evet ama önce misafirimizden başlayalım, öyle değil mi Derin? Zerda, şöyle önüne çekeyim.
Çekelim abla.
Tamam.
Önce
Gözlerini kapat ve hangisinden seçmek istiyorsa 3 tane seç. 1, 2, 3. Oo! <laughs> 3 tane seçtin.
Sıra Rüya ablamdan başlayalım.
Biraz aslında olabilir. Güzel renkler.
Sıra Rüya ablamdan başlayalım.
Hayır Derinciğim.
Tamam.
Sıra sende.
Tamam.
Gözlerini kapat. 1, <laughs> 2 <laughs> ve 3.
Sevdiğim renkler gelmiş.
Bakalım. Aa evet, güzel renkler. Ama 2 tane mavi gelmiş, öyle değil mi?
Mor. Hayır, bu mavi. Evet. Evet. Ben iki tane maviyle ne yapacağım?
Yapacak bir şey yok. Evet Rüya, sıra sende.
Bu mor. Mor. Hani bu mavi değil mi?
Mavi. 1,
Mavi böyle mavi olur. Ay, ne yapacağım ben? Ben maviyle hiçbir şey yapamam.
2 ve 3.
Ne
Şöyle bakalım. Siyah, kırmızı, sarı. Güzel Rüya. Aslında güzel bir şey çıkartabilirsiniz.
Beklediğim için.
Evet, o zaman şöyle bir düzenleyelim. Arkadaşlar bu arada bu kalemlikleri Rüya yaptı.
Daha güzel yapacağım. Ay, ben bu renklerle daha çok şeyler yaparım.
Kendisi demir doğrama stajyeri. Şöyle gösteriyorum.
Aa, iki maviler şey yaparım.
Şöyle.
Başlayalım.
Evet, hadi başlıyoruz.
Başlayalım. Hadi çizelim bakalım.
Ay yanlış yaptım.
Hayır mı?
Tamamen sürpriz.
Tamamen sürpriz. Okey. Bakalım sonuç ne olacak?
Sonuç güzel olacak.
Umarım.
Ay bakamazsın ya. Neden elim kaldırıyorum ben?
Derin. Bu neydi? Bu şarkı.
Yanlış yaptım. Anne, bu arada kalbim değişti. Hayır. Kalbim değişti, yapamadı.
Rüya bir tane kağıt verebilirsin. Ama bu son hakkın. Başka vermem.
Tamam.
Dance on me, dance for me, dance for me, oh oh. Derin. Dün nasıl oynadık? Ha, tamam bakmıyorum hadi. Bakalım.
Kopya
Zerda göstermiyor. <laughs>
Yandan kopya alıyor da o yüzden.
Rüya ablan kopya mı alıyor? Hayır, birbirinizin resmine bakmak yok.
Şöyle bakıyor kendine.
Tamam, birbirinizin resmine bakmayın.
Ay,
Bu Korece.
evet.
Telefonu getireyim mi?
Olur abla.
Dur şöyle. Evet.
Evet arkadaşlar, Zerda bitirdi.
Ve bitirdim.
Son rötuşları atıyoruz.
Bakalım.
1,
2.
2 ve 3. Kalemlerimizi bırakalım lütfen. Aferin. Okey.
Bitiremedim. Boyayacaktım evimi.
Tamam. Şimdi Zerda'nın gitmesi gerekiyormuş.
Boyayacağım.
Tamam, sen boyaya koy o zaman. İlk önce o zaman Zerda'ya bakalım.
Benimkine bakmayacaksın sen.
Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok tatlı, şu elbisesi ne kadar güzel olmuş. Biraz K-pop andırıyor bu arada.
Evet, burada BTS yazıyor. Dinlediği şarkı.
BTS mi yazıyor? Şöyle bakalım.
Evet, dinlediği şarkı.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Zerda çok teşekkür ederiz bugün için.
Rüya abla. Rüya ablaya.
Rüya, sana da bakalım.
Benimkine bakmasın abla.
Rüya, bu göz. Bir hayvanın gözü. Hangi hayvanın gözü?
Kutu.
Benimkine bakma.
Zerda. Görüşürüz. Her şey için teşekkürler. <laughs> Evet, arkadaşını istersen gönderebilirsin sen de. Derin.
Bir dakika dur. Abla.
Evet bakalım.
Göstereceğim de. Bir dakika. Şunu alayım.
Tamam, bakmıyorum şu an sana. Şöyle seni bir çekelim.
Evimi boyayayım bir. Sen şaşıracaksın. Anlayacaksın kimin kazandığını.
Tamam.
Hayır bakma.
Zerda'nın gerçekten tatlış olmuş. Hangi renkleri almıştı o? Evet, siyahı da kullanmış. Yeşil de kullanmış. Kahverengiyi de kullanmış. Şöyle Rüya'nınkine bakalım. Evet, Rüya'da kırmızı, sarı, siyah vardı. Evet, onları da kullanmış. Şimdi Derin'e bakıyoruz.
Hayır bakma.
Derin, az bir vaktimiz kaldı.
Abla son bir kapım kaldı, onu da yapayım.
Tamam, hadi bakalım.
Mavi kapı yapacağım. Kolu. Zilini de yapalım duvarda. Şimdi gelelim benimkine. Gösteriyorum. Ben kazanacağım.
Evet, bakayım.
Ben kazandım galiba.
Biz yarışma yapmıyorduk ki bugün. Bugün çizim günü yapıyorduk sadece.
Şey çok tatlı. Ama anne bunun üstüne bana bir ödül ver.
<laughs> Ay,
Sosis ödülü.
Tamam.
sosis mi istiyor?
Pişmiş sosis.
Ama abur cubur günümüz değildi. Sosis aslında abur cubura gidiyor.
Pişmiş. Pişmiş sosis.
Tamam, hallederiz.
Tamam, Zerda'nınkini de tut şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, resimlerimiz bitti.
Ama onun el parmakları yok.
Derin, evet Derin bakalım. Bütün renkleri kullandın mı?
Hepsi benim renklerim.
Pembe, açık mavi ve koyu mavi.
Bu da benim gerçek rengim.
Gerçek rengi arkadaşlar çizdiği kurşun kalemi söylüyor. Evet, Derin bana tutar mısın resmini? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz öyle değil mi? Güzel resimler olmuş.
Ama ablam daha güzel oldu.
Beğendik. Evet, çok güzel oldu. Şimdi bırakabiliriz.
Ay ben boyayacağım hala.
Arkadaşlar Zerda gitmek zorunda kaldı. Yeri boş kaldı ama olsun. Bir dahaki videoda tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet, Derin'i duydunuz arkadaşlar. Derin'in oyun evreninden bugün bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz. Derin, görüşürüz.
Ben şuradan renk çalayım.
<laughs>